Maşallah maşallah arkadaşlar, şuna bir bakın. İstanbul'da kimse yok. Ezan okundu. Bak kimse yok dedik, buradaymış millet hep la. <laughs> Vay be. Ulan neredeydiniz? Deminden belli, şuradan belli geliyorum 2-3 kilometredir. Arkadaşlar. Vay vay vay, güzel İstanbul'um. Vallahi ciğerayla açtım. Suyu kafama diktim. Orucumu. Şimdi dükkanda arkadaşlarım, Yunus'um, kardeşim bekliyor. Zafer bekleyecek inşallah. Geç dayı, kurban olayım. Çarpışırık niyedir? Kafam dönüyor. Mübarek gün oruç oruç. Maşallah maşallah. Yiyin kuzum yiyin, ezan okundu. Hadi. <laughs> Burada binmiş. La bir geçin la. Bir 5-6 dakikam var. İnan ki kafam bir dönüyor. Maşallah gördünüz değil mi? Kimseler yok ortacıkla. Herkes evinde, sofrasında. Allah'ım Rabbim sofranızı bol etsin, bereketli etsin. Rabbim arkadaşlar tutun, orucunuzu tutun, namazınızı kılın. Ondan sonra ne bileyim, dürüst olun ya. Dürüst olmaya çalışın ne olur ya. Bak özür dilerim. Yani Allah biz dürüst mü değil miyik? Yani öyle demen. Ben herkes için demiyorum yani. Bak kimse üstüne bir şey alınmasın benden. Ben böyle konuşurum yani. Ben kendime söyleyeyim. Hadi la Ümitcan dürüst ol la. Yani biliyor musun? <laughs> Tırcılardan başka yolda kimse yok. Hani her zaman her yerde tırcılar olur ya. Lan kötü denk geldin dayı oğlu la. Sağa dönecek biz, şuradan sollayıp da varacak. Yoksa giremek. Motorcu aman kuzum aman. Aman ciğerim aman. Şöyle şuraya bir manevra yapalım. Şöyle İstanbul'u da bu arada çekmiş olduk. İstanbul videomuz olsun bu da. Olsun değil mi kardeşim? Yeni başladık biz bu işe. Abi pazartesi gün başladık. Pazartesi gün başladık biz bu YouTuber'lerine bilmiyor. Acemi telefon tutmayı ne bilmiyor. Anlıyor musun? Araba sürmeyi de bilmiyor. Kızım ne örüyorsun ki? Ya ana ya. Ya vallahi şurada oruç tutmaya dilencilik yapıyor ya. Vallahi billahi kırılıyorum ya ben bunlara ya. Yapman ya, kurban olayım. Pırlanta gibi çocukların var, yetiştirme böyle ya. Yapma ya. Süleyman Yılmaz. Bünyamin Başkanım selam. En büyük destek ondan geldi bize. Abi arkandayım diyor, devam et diyor. Eyvallah Bünyamin'im, babam benim, kardeşim, aslan yeğenim.
Anam lan nasıl yemek koktu la. Ana şurada restoran mı varmış hele, restoranın yanından geçiyoruz. Bir yemek koktu, bir yemek koktu var ya. Anam karnım doyuverdi inan ki. Hemen şuraya çekiyor, bekliyor. Gel be. City Night Hotel. City Night. İngilizcem yok biliyorsunuz benim. Gavurcam yok. Arkadaşlar şurada giri giri yanaşacak. Az müsaade edin. Kamerayı şuraya koyacağım. Eyvah, nasıl koyacak kamerayı? Tek elinden de nasıl girecek biz buraya? Giri giri bilmiyorum. Şuradan bir korna basmam lazım. Şuraya giri giri girecek arkadaşlar. Çık dayı. Hemen. La kamyonu bir alla. Heh. Şimdi şuradan şöyle yaptık mı aşırttı bile. Arkadaşlar şöyle bir durun. Çok açtık herhalde. Olmadı mı? Çok açtık ya. Az hoplasın oradan. Kamyonu aldın mı? Lan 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 lan. Ya şu adamlara bir teşekkür edin ya. Sağ olun abi. Beklediler kardeşim. Gitsin ya, gelen olmuyor. Dolapta bidon var. Onları neye alacağım? Nasılsa gelen olmuyor, gideceğim.
Şöyle kalayım.
Az daha gel abi.
Şuradan.
Red Bull'u buradan mı doluyor bu?
Ha, yukarıda. He, bura açık. Diğer taraftan dolduracak. İstersen bu taraftan dolduralım hacım. Neyse ayarlarım. Kafam döndü. İçince sarhoş gibiyim. Eyvallah arkadaşlar. Geldik dükkanımıza. Kusura bakma, ben sizi unuttum vallahi. Kamerayı açık unuttum. <coughs> Gebereceğim la vallahi la. Abari çakmağını saklayayım. Vallahi yürütecekler uşaklar. Şunları. Anam kafam döndü, vallahi kafam döndü. Gözlüğümü de yerine koyayım. Bu da bizim Arap arkadaşımızdan gözlüğümüz. BMW'nin orijinali hediye. Ta 5 senedir saklarım. Allah razı olsun. Dur arabamızı da kilitleyelim. Burası İstanbul. Bir dakikada. Bir dakikada götürürler vallahi billahi. Hah. Şöyle arabamızı da size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Hah. Nasıl reklam ama? 10 numara 5 yıldız kardeşim diyor. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı işler. Bundan sonra böyle canım sıkıldıkça video atacağım. İtirazı olan var mı? Bakın neler yiyorlar. Hadi Allah'a ısmarladık. Elimi yıkayayım geleyim kardeşim.